Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Da Erdoğan yensin o yeter ya.
Erdoğan?
Erdoğan yensin o yeter diyorum.
Erdoğan yensin.
Aynen aynen. AK Parti yensin ya yeter diyorum. Abi babam falan herkes AK Parti'yi seçiyor. Onun için ben de AK Parti'nin arkasındayım.
Ha, diyorsun.
Aynen diyorum. Almanya'dan ben geliyorum şimdi. Buraya izleme. Aynen Almanya'dan katılıyorum. Buraya geldim şimdi.
Almanya, biz Almanya kadar bir sosyal devlet miyiz abi?
Abi çok insan...
Türkiye'de yaşamıyor ki.
Aynen abi tamam bir şey söyleyebilir miyim abi? Çoğu insan diyor ki bize zengin zengin falan diyorlar. Almanya'da para var diyorlar. O zaman git Almanya'ya çalış abi. Kolay değil. Biz babam da çalıştı. Ama ben işte diyorsun ya ben herkes gidebilir. Aynen.
Sen Almanya'da olduğun için bir dakika bir dakika. Sen Almanya'da olduğun için elin bol. Tamam mı? Bal kaymak ama gel Türkiye'de yaşa, öyle olmuyor.
Aynen abi ben çalışamam Almanya'da. Ben burada
hayat şartları pahalı.
Aynen, tabii çalışan insan var ama Sanıyorlar ki biz zenginiz Almanya'da.
seviyor musun? Vatanını seviyor musun?
Tabii ki seviyorum vatanımı.
Geleceğim burada yaşayacağım o zaman. Niye gidiyorsun orada yaşayacağım?
Babam oraya gitmiş.
Babanı söyle burada yaşayın.
Babam zaten burada yaşamak istiyor emekli olduktan sonra.
Tamam gelin.
Tamam gelmek istiyorsan.
Sen de gel buraya.
Gel de burada asgari ücretli çalış. Tamam mı? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika abi. Gel buraya asgari ücretli çalış.
Buraya süslü laflar söylüyor. Hayırdır? Tamam Almanya'da gelmişsin buraya süslü laflar söylüyor.
Baksana biz buraya Menemen'den.
Yok bilmem Tayyip. Oğlum insanlar kan alıyor kan.
Dostum. Dostum Menemen'den Karşıyaka'ya geldim 200 lira param gitti.
Bol orada Almanya.
Türkiye'nin bir dakika dayı, bir dakika. Bir dakika dayı. Türkiye'de en büyük para 200 lira değil mi? Sen 200 lira ne alıyorsun?
Ben 520 alıyorum abi.
200 lira ne alıyorsun sen? Almanya'ya gidiyorsun. Senin vatanın Türkiye değil mi? Türkiye'de yaşa o zaman abi.
Aynen ben Alman Türk'üm tabii ki.
Alman Türk'sün. Senin ailen orada. Benim de ailem olsa ben de orada giderim.
Aynen tabii ki öyle abi. Sen orada yaşasın.
Abi boş koy.
Tamam abi.
Dostum ceketin polo. Çok güzelmiş.
Abi, yemin billah pazardan aldım.
Tamam.
Yemin billah çakma.
Bak.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam.
Erdoğan'ın verdiği parayla geçinmiyorsun. O yüzden.
Bak kardeşim.
Aynen tabii ki öyle abi.
Bak kardeşim biz öyle bir insanlarız ki sizin hakkınızı bir de biz savunuyoruz.
Tabii ki abi.
Yani ya bir elin yağda bir elin balda tabii haklısın.
Ya abi kimse alay etmiyor ki abi.
İnsanlar sefalet içinde yaşıyor gerçekten. Hayır baskı değil. Burası Avrupa değil. Burada açız aç.
Ne oldu falan filan
12.500 lira maaş alıyoruz emekliyiz. Açız aç. Paramızı veremiyoruz. Açız.
Hepimiz bir milletiz abi.
Hayır o değil, Aynı geçinmiyoruz.
bir milletiz abi.
12.500 lira.
Aynen tabii ki abi ama herkes bir millet. Bana abi bağırıyor burada. Bir millet.
Hayır hayır bağırmaya gerek yok.
Alman Türk yok, English.
Babacığım.
Kardeşim 2000 euroya, 2000, 2,5 euroya kendin orada bir araba alabiliyorsun değil mi? En basit örnek söylüyorum sana. Alabiliyor musun?
İkinci el alabiliyorsun.
Senin orada verdiğin parayı biz burada taksiye veriyoruz.
Allah Allah. Geçinemiyoruz.
Anladın mı?
Tamam da ben de 40 sene önce Türkiye'de biliyorum, şimdi Türkiye'de biliyorum ama şimdi. Ama tamam doğru, haklısınız, ekonomik kriz olabilir. Vardır herkeste ama Türkiye iyidir yani.
Aciz aç. 12.500.
Tamam, bekar evlenin anlamında şey hiçbir zaman şey yapmaz yani.
Aynen.
Senin elin bal kaymakta. Tamam mı? Almanya'nın lüks fiyatları güzel, her şeyi güzel. Kalkmışsın burada diyorsun ki oğlum bunu savunuyorsun. İnsanlar kan ağlıyorlar. Kış ayında ekmek olacak 50 TL anasını satayım. Sen neyin davasındasın? Gerçekleri konuşun oğlum, gerçekleri.
Tamam neyse.
Gerçekleri konuşun.
Demedim ki.
İnsanlar kan ağlıyor, aç.
İçinde. Bu dizilerle, affedersiniz, salak salak yarışmalarla insanların beynini algılama, sorgulamayı sıfırladılar. Bu hale geldik yani. Bunun olacağı belliydi. Biz 20 sene önce de bunları söylüyorduk. Bize işte şusunuz busunuz diyorlardı. Yapacak bir şey yok. Hep beraber seyrediyoruz. Ülkenin yıkılışını seyrediyoruz yani. İnsanların eli kolu bağlı şu anda. Kimse konuşamıyor.
Nasıl konuşuyor artık?
Gazet Konuşamıyor abi, konuşamıyor.
Abi insanlar konuşuyor artık. Burasına kadar
Geldi o zaman sokaklara çıksın insanlar abi. Sokaklara çıksınlar artık, yeter yani. Emeklisi çıksın, işçisi çıksın. Yani kendilerine reva görmedikleri şeyi bize de reva görmesinler.
Dün bir yapıldı biliyorsunuz.
Yanlış mıyım? Evet.
Asgari ücretin %30 artışıyla Mehmet Şimşek dedi ki biz yani çok iyi oldu, içimize sindi dedi. Cumhurbaşkanı da içimize sindi dedi.
Evet.
Bir vatandaş olarak sizin içinizde sindi mi abi asgari ücretin %30 artışı?
Hiçbir zaman sinmedi ya. Geçen ben bunları not alıyorum. Geçen de bir yeterli bir şey yapılmadı. Bir gün sonra TOGG'u açıkladılar.
Bir yıl artış olmadı.
Bir gün sonra TOGG'u açıkladılar. Neden? Gündemdeyiz. Bak bir gün sonra hatırlayın. 3-4 asgari ücret öncesini hatırlayın. Böyle oldu yani. İnsanlar sürekli başka şeylere yönelsin. Gerçek gündemden çıkalım. Şimdi akşam Narin cinayetinin davası sonuçlandı. Bunu siyasi malzeme yaptılar. Kimse istemezdi böyle bir şey olsun. Ülkede o kadar çok her gün cinayetler işleniyor. Geçim sıkıntısından intiharlar oluyor, metroların önüne atılıyor. Bu kadar haberi olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu artık şey gibi yaptılar. Konu haline getirdiler. Belgesel gibi yaptılar. Hani malzeme olarak kullanıyorlar. İnsanlar uyuyor yani.
Evet abi.
Kimse...
Neden toplum olarak biraz böyle gergin, psikolojisi bozuk bir toplum olduk hocam?
Her şey ekonomiye bakıyor hacı. Bizi yönetenler bu hale getirdi. Bu insanlar böyle değildi. Beğenmedikleri 80'ler 70'ler daha mutluydu insanlar.
Abi silah, kaleşnikov.
Ya her şey uyuşturucu batağına düşmüş insanlar. Benim bildiğim bir sürü Demirören'e vermişler, bir sürü kumarhaneleri kapattılar. Demirören sitelerinde bütün kumarlar var. Hani sen kumara karşıydın? Uyuşturucu da sokuyor, kumarı da sokuyor. Nemalanıyor yani. Millet onlarla uğraşsın, beyinler yıkansın. Sistemde kimse uğraşmasın. Olay bu yani. Onlar da rahat rahat ülkeyi yönetsin.
Adamlar yurt dışından 100 kilo getiriyor.
Böyle yani.
Getirdikten sonra yakalanıyor. 100 kilo kokain paket oluyor ama devlette. Sonra 100 kilo kokaini devlet tekrar sokaklara satıyor. Ticareti böyle döndürüyor. Ülke ticaretini böyle döndürüyor aslında. Doğru muyum?
Gençleri uyuşturucuya bataklığa sürükleyen zaten devlet. Devlet abi, başka bir şey. Bu ama bir şey söyleyeyim mi? Bu sadece Türkiye'de değil ama. Bu dünyanın genelinde var yani bu. Aynen, uyuşturucu batağı dünyanın genelinde var. Çünkü devletler bunun üstüne para kazanıyor ama bizimkiler biraz daha bilinçsiz kullanıyor. Adamlar orada içiyor, eğleniyor. Bizimkiler burada içiyor, sokaklarda sürünüyor. Hani
Abisi şimdi Apo ile görüşmeye gidildi dün.
abi Apo'nun ta amına koyayım.
Apo'yu çıkaracaklar. Abi Apo bir dakika küfür etme. Abi PKK Apo'nun güdümünde mi yoksa Amerika'nın güdümünde mi?
Abi PKK Amerika'nın güdümünde, Apo da Amerika'nın güdümünde.
Dinler mi abi?
İkisi de Amerika'nın adamı.
PKK, YPG terör örgütü Apo'yu dinler mi? Neymiş? Mecliste çıkıp da bağıracakmış. Bitirsin terörü, işte insinler dağdan, yok silahları gömün.
Benim anlamadığım şey bu kurtlar vardı, kurtlar. Adamlar Apo'yu şeye sokmaya çalıştı, meclise sokmaya çalışıyor. Sözde kurtlar. Ama bu kurtluk MHP'nin simgesi değil, bu Türklüğün simgesi bu aslında.
Milliyetçiliğin.
Milliyetçiliğin simgesi bu. Bizim atalarımız işte Cengiz Han'dan gelme, Osmanlı diyorlar aslında Osmanlı öncesi de var. Gerçek Türklüğü bozdular. Çok karıştırdılar. Osmanlı diyorlar. Osmanlı'da harem varmış. Haremde Rus var. Affedersin İngiltere falan. Kardeşim bir tane de şey var değil mi? Padişah var. Irk karışır zaten böyle. Sen ırkı zaten karıştırmışsın. Harem yapmışsın kendine.
Sen böyle geçsene bu tarafa doğru. Böyle.
Kendine harem kurmuşsun. Yani affedersiniz. Kendine harem kurmuşsun. Bir tek sana ait ama. Ben dokunamam. Ben bakamam. Ben bakarsam beni asarsın.
Ya onları geç, biz şimdi Cumhuriyet'e bakalım.
Öldürürsün. Abi Cumhuriyeti kurtaramazsın bu saatten sonra.
Cumhuriyet ne hale gelmiş? Yoktan var ettikleri ülkeyi ne hale getirdiler yani.
Cumhuriyet.
Beğenmedikleri adamın yaptıklarını hep sattılar, savdılar. Bugüne kadar öyle geldiler yani.
Peki bir şey soracağım sana abi. Ben siyaset geneli ben HDP'miş, CHP'miş, MHP beni ilgilendirmez. Siyasetçiyim. Ben fikir olarak kendi bireysel olarak söylüyorum. Peki CHP de yani bu zamana kadar ülkenin başına aslında geçebilirdi. Niye geçmedi? Kemal Kılıçdaroğlu meclislerde APO'ya Selahattin Demirtaş'a APO'ya destek gösterisinde bulundu.
Ben açıkçası muhalefetin de reaksiyonunu tam olarak görmüyorum.
Neden? Cumhuriyeti kuran CHP, CHP'de olan.
Ne zaman ki bu mühürsüz oylar kabul gördü, benim muhalefet de gözümden düştü.
Aynen.
O zaman düştü gözümden.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bedelini yaptığı hatanın bedelini ödüyor Türkiye.
Amerika'nın A planı,
5 sene önce istifa etseydi belki de ülkede başka bir var.
Göz yumdular geçersiz oyların sayılmasına.
evet. Evet. Yani çıksalar da orada protesto etseler de her şeyi halk mı yapacak? Siz bir ön ayak olun, halk da arkanızdan gelsin. Niye kabul ediyorsunuz? Mühürsüz oylar kabul gördü. Ülkenin geleceği gitti. Bir 5 yılı daha gitti yani.
Hocam siyaset bir meslek midir yoksa bir hizmet alanı mıdır sence?
Hizmettir ama aynı zamanda yalan söyleme sanatıdır. Bizim ülkemizde öyle. Yalan söyleme sanatı olmuş yani. Büyük yalanlar biliyorsunuz. Hitler'in danışmanı da diyormuş büyük yalanlar söyle, büyük yalanlar söyle. Onu söyleyen bir kadın içeriye atıldı, Sedef Akbaş biliyorsunuz. Yani bunlar gerçek yaşanmış tarihte. Dikta rejimlerde büyük yalanlar herkesi kandırıyor yani. Biz de onu yaşıyoruz.
Gençlere soralım. Gel böyle.
Bu da benim kızım zaten.
Merhaba.
Onların da bir umudu kalmadı.
Ya.
Kalmadı, çok acı yani.
Umutlu musun geleceğinden?
Yok, değil. Değilim.
Neden?
Değilim, konuşmak istemiyorum.
Yaşadığı, gördüğü şeylerden işte yok yani. Her konuda insanların şu an can güvenliği bile yok yani. Sokaklarda uyuşturucu. Evet, uyuşturucu batağına düşmüş gençler.
Şikayetçiyim, devletten de şikayetçiyim. Neden? Pandemiden sonra herkesin ayarı kaçtı abi. Ev kiraları aldı başını gitti. Deprem oldu. 150 liralık şeyleri, ne o, battaniyeleri 300 liraya 500 liraya sattık. Biz millet yani herkeste her şey var abi. Yani ne bileyim giden tırlar çevrildi, bir şeyler oldu. Ya biz hak ya ne yapar? Ne demişler? İmam bilmem ne yaparsa cemaat bilmem ne yapar. Onun hesabı olduk yani abi. Şimdi herkes sapıttı yani. Ama bu ülke şimdi hepimizde yaşam kaygısı var abi. Nasıl geçineceğiz? Nasıl edeceğiz yani? Nasıl yapacağız? Milletvekilleri alıyorlar 100 küsür bin lira maaş. Kimsenin umurunda da neden feda etmiyorlar vatanına, milletine? Hadi bir ay almasınlar maaşı, göreyim ben onları yani. Öyle olmaz. Kimseden ses çıkmıyor abi. Kimseden ses çıkmıyor. Yani bu ülke bu şekilde yürümez. Ya geçen 15 yaşında YouTube'da çocuğa diyor, abi diyor ben bu yaşta bende kaygı vardı. Bu 15 yaşında çocukta bu kaygı varsa biz yaşamayalım. Gerek yok yani. Aynen.
Abi biz toplum olarak psikolojisi bozuk,
Eyvallah. Eyvallah.
sağlıklı düşünemeyen, karar veremeyen, gergin, sinirli bir toplum olduk.
Abi hepimizin psikolojisi bozuk. Hepimizin psikolojisi bozuk yani.
Neden abi böyle oldu?
Ya gerçekten öyle. Öyle olduk. Yani 20 senedir şaha kalkmaktan artık ben yoruldum. Şahtan inelim artık. Bir şey oluyor şaha kalkıyoruz. Bir şey oluyor şaha inelim artık. O şahtan ben yoruldum artık. Yani ya neler demek istiyoruz da abi işte ablamızın dediği gibi insan artık konuşmaya korkuyor. Yani neler söylüyoruz ama hep boş ki abi. Şimdi hadi biz burada konuştuk. Ne oldu? Neye faydası var? Neye faydası var abi? Çıkıyorlar mecliste konuşuyorlar. Bunlar iyi polis, kötü polis. Bizler affedersin koyun oldukça çoban çok oluyor başımızda. Yapacak bir şey yok abi. Yani ya abi bizden de bize de ya ben ya bak iki tane benim çocuğum var. Anlatabiliyor muyum? Ben 30'uma kadar yaşadım gördüm. Ben bunları düşünüyorum. Bütün çocuklarımızı düşünüyorum.
Şu anda borçlu onlar, biliyorsun değil mi?
Yani anlatabiliyor muyum abi? Ya dış ülkelere biz özeniyoruz ya. Dış ülkelerde Almanya'da çalışmayanlara bilmem ne kadar dolar maaş veriliyor. Bizde neden verilmiyor?
Sosyal yardım Almanya'da.
Neden verilmiyor? Adam 22 bin lira yaptı. 20 bin liradan aşağı ev mi var abi şimdi? Nasıl geçinecek bu insanlar? Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz yani? Doğalgaz faturası kalmadı.
Yemin ederim yeni tuttuk. Şeyde müstakil evde oturuyorduk.
Gel böyle şu tarafa gel, tabela çıkmasın abi.
Müstakil evde oturuyorduk. 5000 lira 5000 lira kirası vardı.
Gel hocam.
Çok uygun 5000 lira bir kira. Fakat evde hani affedersiniz hayvanı bağlasan hayvan yaşamaz. Hani yaşamak zorunda kalıyorsun çünkü fiyatı uygun olduğu için, bütçene uygun geldiği için. Yeni eve taşındık şimdi. 22 milyar dediler. 20 milyara indirdiler. 1 artı 1. İki tane koltuk koyuyorum. Yatağa koyacak yer yok.
Yani 80 metre, 60 metre var.
Yatacak yerim yok. Ama ev. Ama ev. Bunun sebebi de işte ülkeye gelen mülteciler.
Hocam Almanya'da gıda enflasyonu %2.
Bizde %38 TÜİK'in açıkladığı değerler.
Vergi.
Hayır. Gıda enflasyonu.
Tam gıdaya koyduğu vergi işte. Vergi abi, vergi koyuyor işte. Ekonomi, yani çikolatayı 1 liraysa 1 lira çikolatanın vergisini 5 lira yapıyor. O adam çikolatayı 10 liraya satıyor. Sen de 5 lira vergi veriyorsun.
Abicim, Şu gördüğümüz değerli halkımız yok mu?
Sistem bu yani.
Eyvallah.
Hepsi isyanda değil mi şu an? Hepsi hak ediyor. Tamam mı? Sandığa gideceksin, açık oy kullanacaksın gerekirse abicim. Hep Tayyip, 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 Tayyip yeter babacım ya. Biraz değiştirin, biraz görün bakalım. Ali'si ne yapacak, Veli'si ne yapacak?
Kömür verdi, çay verdi.
Pazarlama sektöründeyim. Otomotiv sektöründe pazarlamacıyım. Yani Türkiye'nin %15, %20'sini geziyorum. Kırsallara da gidiyorum, lüks yerlere de gidiyorum. Oralarda inanılmaz bir şekilde. Yani gidiyorsun zaten A Haber açık bir kere. Adam diyor ki kömür veriyor bize diyor, odun veriyor diyor. Ne yapalım diyor yani. Anlatabiliyor muyum? İşte böyle yani anlatabiliyor muyum? Yani öyle bir topluma baktığın zaman bakıyorsun artık sana da hak vermek zorunda kalıyor gibi bir şey oluyorsun yani. Adam diyor ki bize geldi diyor işte 10 çuval diyor kömür verdi, 20 çuval odun verdi. Bununla mı oluyor abi memleket? Bununla mı oluyoruz biz yani? SMA hastalığı çocuklara neden çözüm bulunmuyor? Biz bu kadar gariban bir memleket miyiz ya? O kadar iş adamları var, bilmem neler var. Arkadaşın az önceki dediği gibi.
Abi milletvekilleri bak.
Anlatabiliyor.
Birer ay maaşlarını
almasalar aynen öyle. Ya abi sorun o da değil. Az önce arkadaşın dediği gibi ben akşama kadar sanayilerdeyim abi. 12 yaşında çocuğun elinde bile telefon kumar oynuyor abi. Kumar oynuyorlar ya. İntihar edenler, ayrılanlar. Bak neler neler. Neden intiharlar arttı? Neden intiharlar arttı abi? Kumardan arttı, bilmem neden arttı yani. Gerek yok abi. Vallahi bilmem ya. Yani.
Demirören gibi gruplara verdiler gazeteyi. İktidarı sürekli desteklesinler, etsinler diye. Ona da ne yaptı? Milli Piyango'yu verdi, Spor Toto'yu verdi. Bonus olarak hediye ödüllendirdi onu. Niye? Sabah akşam gazeteleri, televizyonları.
Sattı abi.
Yani ona çöktüler, diğerini aldılar. Aynen öyle, ödemedi. Biliyoruz yani bütün Digiturk'ün borçları ödenmedi. Ziraat Bankası'nın bir sürü krediler alındı, onlar ödenmedi. Bu ülkenin bütün öz kaynakları, bizim çoluk çocuğumuzun bütün hani yarın öbür gün bize lazım olacak o sermaye ya da hazinedeki para bir takım ellere gitti yani. Uçtu yani, elimizden uçtu. Bunu bilinçli bir şekilde yapıyorlar yani. Bunu hepimiz biliyoruz. Adam bir tweetle gitmedi mi bu ülkeden? Bakkal dükkanını bırakır gibi gitti. Bakkal dükkanını bile birine devretsen oturursun bir liste yaparsın. Şu zarar, bu kar, bu kaldı, bu etti dersin. Adam bir tweetle 128 milyar dolardan bahsediyorlar. Çekti gitti. Kimse hesap soramıyor. Niye? Şeffaflık yok ülkede, kalmamış yani.
Konuşan zaten cezaevinde ya. Birisi konuştuğu zaman cezaevinde abi. Cezaevinde yani.
Oyunlarına güveniyor musun abi?
Ne sen?
Şans oyunlarına, Milli Piyango.
Abi yok yani ya güvensen ne olacak ki abi, ne yapacaksın? Yani yalandan yere yani. Aynen öyle yani inanmıyor yani artık. Umut dünya milletimin tam kuyruğa giriyor, bilmem neye giriyor ama onlar da hikaye. Zaten sayısal lotonun kime çıktı şimdiden belli abi. Anlatabiliyor muyum? Belli yani şu an kim kime çıkacağı belli.
Yavrum bu Öcalan'dan medet umuyorlar. Utanıyorum ben. Türklüğümden utanıyorum yani. Söyleyeceğim başka bir şey yok yani.
Tek tek şeyler o yani. Ya hayat pahalıymış, şuymuş, buymuş falan. Hadi geç de yani Öcalan'dan medet umuyorlar arkadaş ya. Ha, utanıyorum ben yani. Türk olduğumdan utanıyorum ben. Tamam mı?
Bir şey söyle. Öcalan mı bitirecek?
Ne abi? Ya bunlar hepsi karşılıklı dövüş abi. Yani kimisi iyi polis, kötü polis dedim ya az önce. Yani bunların hepsi zaten akşama kadar hepsi birbirleriyle görüşüyorlar. Bizler işte anca böyle onu milleti dalyana, başka bir şey yok abi. Yani hep durmadan. Ben az önce dediğim gibi abi biz 30'umuza kadar, 33 yaşındayım ben, yaşadık gördük. Allah geride kalan nesil. Ben vallahi bu çoluğumuzu çocuğumuzu düşünüyorum abi. Yazık günah yani bunlar. Anladın mı? Nasıl bir gelecek sunacağız? Yok, hepimizde kaygı var. Ne yapacağız? Ben ne bırakacağım abi? Borçtan başka bir şey bırakacağımız bir şey yok yani bu ülkede. Millete asgari ücretle çalışan insana 160-180 bin liralık kredi kartı veriyorlar. Nasıl ödeyecek abi bu adam bunu? Bunu bilmiyor mu bankalar ödeyemeyeceğini? Bankalara öyle adam lazım zaten. Ya benim babam emekli, 220 bin lira kullanılabilir limiti var ya bu adamın. Nasıl ödeyecek abi? Ödeyemiyor ki zaten. Cırt çekiyor, ödeyemiyor. Cırt çekiyor. Ki herkes şu an aynı. Neden intiharlara, işte cinayetler, ayrılmalar hepsi bunlardan abi. Hepsi birbirine zincir halkası yani. Allah sonumuzu hayır etsin.